Ya sorma hayatım, işte annem nerede gitti? Ben de burada ders çalışıyorum. Kızım vallahi ders çalışıyorum ya. Annem bu derslerden kaldım diye bana çok kızdı. Kapı üzerime kilitledi ya. Neymiş, arkadaşlarına güne gidecekmiş. Ya ben delikanlı adamım dedim. Sevgilimle buluşacağım dedim. Raconumu koydum ağırlığı. Ama dinlemiyor ki beni. Neymiş? 7 dersin 6'sından da kalmanın cezasıymış. Ya al birinden geçmişim işte. Of! Anneme derdim var ama o derde baş tacı, biliyor musun? Neyse ben onun gönlünü alırım. Bir hediye alırım ona. Ha biliyor musun, gittim bugün. Anneme gül almaya gittim. Anneler günü ne zaman bir hediye alayım dedim. Gül alayım dedim. Çiçekçi bana ne dese beğenirsin? Alma gül dedi. Neden diye sordum. Tam o gün seçim var dedi. Ya o gün anneler günü, ben bir hediye alayım diyorum. Millet seçim diyor. Bir kozmetikçiye gittim, parfüm alayım dedim. 14 Mayıs oyunu kime atacaksın diyor. Vallahi sıkıldım bu işten. Nereye mi oynatacağım? Sana ne? Ay yok hayatım, öyle demek istemedim. Şimdi şöyle demek istiyorum. Yani şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Yani hangi siyasi parti gençlere oy veriyor? Hepsi de yaşlı. Biri 69 yaşında, biri 74 yaşında. Adayların. Sen olsan hangisine oy verirsin? Hem hiçbiri de bana hitap etmiyor. Hepsi de yaşlı ya. Yaşlı. Ya sana ne? Vallahi gelemiyorum ya. Ya niye yalan söyleyeyim? Ama kapat Selvi ya. Kapat Allah aşkına ya. Seninle mi uğraşacağım ben ama? Karı milletine dert mi anlatılır ya aman. Ben nasıl anneme hesap vereceğim? Evden bir bahane bulup çıkmam lazım. Düşünmek lazım da. Allah! Anne vallahi ders çalışıyorum ben. Ya annem kendisi. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben ya? Ana! Ders çalışmadığımı görürse yakar beni, yakar. Neyse ben bir kapıyı açayım, belki o gelmemiştir. Aa sayın milletvekilim, buyurun hoş geldiniz. Sizsiniz değil mi? Ama eve geldiniz. Ben geldim evladım. Niye şaşırdın bu kadar? Ne bileyim sayın milletvekilim. Ömrümde bizim evimizi bir milletvekili ziyaret etmedi. Ben vatandaşlarımızın derdini dinlemeye geldim. Ama sana zahmet evladım, bana bir su getirebilir misin? Ben de bir konuşmamı yazayım şöyle. Siz buyurun buyurun, ben sizi rahat ettiririm efendim.
Vallahi çok heyecanlandım ya. Bildiği gibi değil ya. Ah, kalem kağıt da buradaymış. Ah. Mızbık lazım. Evladım yakın Neyse yazarım ya. Hım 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 hım. Oldu. Vallahi oldu. Genel merkez beni takdirle karşılayacak. 3, 2, 1. Nasıl başlasam acaba? Sevgili halk. Cumhurbaşkanı diye söylüyordu değil mi? Olmaz o. Başka ne desem? Aziz hemşerilerim. Olmaz olmaz. Başlangıcı boş ver, ben kağıttan sapmayayım. Aziz milletimin muteber fertleri, özgür iradesini kullanıp oy vermeye gidecek olan bütün vatandaşlarımıza, bilhassa gençlerimize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Gençler dediğim iyi oldu çünkü bu seçimde 1 milyona yakın genç oy kullanacak. Ay Allah sen bana yardım et. Önümüzdeki pazar gününün bizim için iki ayrı önemi var. Onu da yazmıyor. Neyse, burada kağıttan sapmayayım. Hiç şüphesiz bunlardan en önemlisi bizi büyüten, vatanımıza faydalı olacağımız daha müreffeh bir istikbal için gecesini gündüzüne katan çilekeş annelerimize senede bir kez kutladığımız Mayıs ayının ikinci pazar gününe seçim gününün denk gelmiş olmasıdır. Bu yan girdiğim çok önemli. Sonunu bağlayabilirim. Eğer geleceğe dair hayallerimiz varsa başta annelerimiz olmak üzere bütün büyüklerimizin desteklerini hiçe sayamayız. Ben bunu iyi düşünmüşüm. Yaşlılara da seslenmiş oluyorum. Genel merkez benimle gurur duyacak. Her birinize ayrı ayrı minnettarız ama Mayıs'ın ikinci pazarı bu vefa borcundan daha çok bizleri meşgul eden bir seçim rüzgarı dolaşıyor. Bu yüzden biraz da bizleri nelerin beklediğini konuşmak istiyorum. Ve özellikle ilk kez oy kullanacak gençlere seslenmek istiyorum. Sizlerden rica ediyorum. Bu pazar yüreğinizi şefkat dolu sözlerle ısıtan annelerimizin bizlere inşa ettiği istikbalin elimizde tuttuğumuz oy pusulalarına mühürleyeceğimiz sağduyuya bağlı olduğunu unutmayın. Sizlere en çok istikbal ve güvenilirlik vaat eden Cumhurbaşkanı adayına ve milletvekili adayına oy verin. Saygılarımla.
Oh be, bu kadar kolaymış valla. Ben niye dert ediyormuşum bunu? Sonuçta bizim vazifemiz milletimize hizmet etmek. Oh valla. Bu benim ilk seçimim biliyor musunuz? Genç kontenjanından katılacağım. Bana şans dileyin olur mu? Evet ben kontenjanda, evet. Hadi görüşürüz.